Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Anne Arda geliyor yazdı. What the
bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Neydi lan? Heh, modlu bölüm altı. Hatırlarsanız en son madende kalmıştık.
Lan kesmenin Arda'ya gitmesi imkansız.
Bugün e, antik şehir yapacağız. E, bakalım oyunun sesini size vermeyi denedim. Bu sefer Kaan'ın sesini duyacak mısınız falan. Bu bir deneme olsun bugünlük. E, şu an bu kalple buradan çıkamam. Elimde hiçbir şey yok. Hmm. Şimdi bir dakika. Şöyle arkadaşlar hemen kurtuluş. Madenden çıkıyoruz. Özgürlük için. Evet. Ayakon şehrinden dışarıya adım atan otobotlar olur gibi. Hmm, burası ne kadar da güzelmiş. Harbiden ne kadar da güzelmiş la burası. Şöyle birazcık bloklarla kirletmesek daha güzel olurmuş gibi. Burada mis gibi inciler var, şey var. Arap var. Arap gelme Arap. Arap. Ee! Arap gelme. Arrrr. Rahatsız etmeyeni açıp girseydim keşke. Ee, kurtulmanın yolları. Arr.
Lan acaba ilk başta hani buzlu bir yerde köy bulduyduk ya. Orayı mı bahsediyor? Bir yere aynı köye denk geldiydik, hatırlıyorsundur.
Şöyle.
Sen doğru.
Biraz uğraştıracak gibi ama. Arr. E ben geri iniyorum ben.
Topla.
Ben arr. Yeter artık bildirimlere ya. Bu arada arkadaşlar
Kiminki benimki. Hayır benimki.
Insta benim Instam değil. Ben de bir gram alakası olmayan. Burada kar, şurada sakura.
On bir suda boğularak öldü.
Arr. Bir şeyler oluyor. Şuraya geçmem lazım. Lan ne? Karşılıklı iki tane ananas evi mi?
Ee, eğer sesime cevap vermezsen intihar ederim. Üç.
Ne oldu? Ben burada kendime takılıyorum. Sesime cevap vermezsen intihar ederim.
Niye cevap vermiyorsun Allah Allah.
<laughs> Yaratık yazsan. Ananı ananı.
Let's go. İki tane ananas. Birbirine bakan Spider-Man gibiler.
Git git.
Eyvah.
Anneni
Aa, Sing one olmaz şimdi. Olmaz.
Anneni seveyim.
Aa, bana değil. Başkasına gelmiş. Neyse.
Just this night be will be fun.
Adam kapıyı sökmüş kafamıza vuruyor la.
Sendinin evini koysana ya. Diye yanıma alacağım.
Arkadaşlar böyle gelse ben açlıktan öleceğim. Neyse gideyim. Sandy'nin evi. Arr, nerede?
Ender Ender yatağı kırdım yanlışlıkla. Ender yardıma gel. Ender ölürsem ben başta doğarım Ender.
Yardım mı? Halletti gibi.
Ay arkadaş.
Aynı arkadaş diyor. Bir de. O sonra benim Max uğraş. Sen evini koy. Yardıma gel. Madene git. Odun kır. Ne yapmamı bekliyor acaba?
Adama diyorum elmaslar, demirler gitti işte. Adamın o bile
Yeter lan yeter! Yeter!
umurunda değil. Kendinin evini koy diyorum onu yapmıyor. Odun topla diyorum onu yapmıyor.
Regal deme.
Arkadaş ya.
Arr! Hayır.
Ben yapardım ama öyle olsun.
Hayır, hayır, hayır. Bir Arap'la bir tane bir şey derdim. Aa, boş ver. Silivri soğuktur. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Yağmur niye hiç dinmiyor? Çok can sıkıcı. Ee, gidin peşimden. Ee, biz gidip Sandy'nin evini koyak bari. Aa, yeter artık. Uzaklara gidip odun toplayıp, uzak dediğim şurası, şuradaki ağaçtan odun toplayıp e, ta, tahta kılıç yapıp dalma işi diyeceğim. Can yok. Ha, etrafta hayvan yok çünkü karlı dağlara yakınız.
Dalma işi bir işe yaramaz ki. Neyse ben durdurayım burada. Daha bu videoda yapılacak çok şey var. Daha video buraları şey kaplamasın. Ee, ne oldu? Ben Patrick zurna dürüm kafasıyla bir çukurda sıkıştım. Arkamdan atladı gerizekalı. Ya tabii ki de N P C olduğu için. Sıkıştık. Aa, lan ne? Kaç yıl oldu gelmedin? İki yıl, iki sene. Bekliyorum artık gelsene. Telif yemese onun şeyi buraya koyardım şeyini de. Yüksek ihtimal telif yerim. O geldi aklıma. Ben hala burada tutsam. Şarkıyı da açayım. Sesim geldi mi bilmiyorum ama bak bu kanalda A S M R de var. Evet. Büyük bir A S M R yaptıktan sonra videomuza devam edelim. İki yıl, iki sene bekliyorum artık gelsene. Patrick'in her şeyini hissettim yani o kokusunu, o deniz kokusunu, yani en ufak dokungacına kadar hissettim. O kırptığı gözüne kadar hissettim. E, bu video sözü güzel olacaktı. Ne, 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 ne. Göz hareket ediyor. Ey Makarina. Sannariana matanariana. Ey Makarina. Of, Petrino kokuşmuş. Ayak kokusundan, terinden kurtuldu mu? Neyse. Aa dur. Ki bu ne? Arr. Ne atsam? Bakır atayım. Sevmiyorum. Çiçek atayım. Ne bu? Çürük et. Let's go. Çürük mürük göm gitsin. Evet arkadaşlar. Her şeyimizi kaybettik.
Yakında bir blok kırarak kaçtı ben yaralayacağım.
Şurada yazıyor bak. The Man the Frog tarafından katledildi. Adam geldi her şeyimi. Beni katletti, üstüne yıldırım atıp eşyalarıma çöktü. Şimdi antik şehrin konumuna gidiyoruz. Şöyle gideceğiz. Ben öyle nasıl gideyim? Neyse. Ee, durumlar şu anlık böyle. Pek iç açıcı değil. Bu bölümde içimizden geçecekler gibi.
Ender, Ender, Ender.
Ama ben pes etmeyip bu seriyi bitireceğim.
Ender. Petra'yı bırakabiliyorsan Petra'yı bırak lütfen. Falan bir sürü.
Böyle gideceğiz. O kırrrr.
Ben değil, ihtimalle var.
Şöyle. Nereden gideceğiz ya? He, evet. İşkence çeke çeke gidiyoruz. Ah, bu video sis adam tarafından
Eee bana ne bundan?
sabote edilmiştir. Alan değil mi? E tabi siz de sıkıldınız. Her bölüm bunda yenilgi alıyoruz. Dediniz ki artık izlenmez lan bu seri. Bu seri namına koydular böyle. Dediniz.
Demedim ki.
Siz de haklısınız.
Yok.
Cuma Survival'ınız geliyor. Yani siz pazar izleyeceksiniz ama. Öyle diyeyim. Cuma Survival'ınız geliyor. Bakın ona da beklenilen ilgi vermeyin, göreceğim ben sizi. Oğlum ben sizin için o kadar içerik üretiyorum, montaj yapıyorum, neyini beğenmiyorsunuz lan? Yapmayın lan. O kadar yapmayın. Bir şey başarayım yani. İzliyorsunuz. İzleyen bir kişi bile like atsa yani. Abone olsa iyidir bak yani, yalvarıyorum daha ne yapayım. Sen abone olunca hiçbir şey kaybetmiyorsun ki. Ya da like atınca. Ama ben kazanıyorum yani. Ben tabii para falan kazanmıyorum. Para açmam özelliğim açık değil de. Ben en azından şey olarak mutlu olacağım. Yani zorba, zorba mı, zorba mısın cidden? Mutlu olmamı istemiyor musun? Yani ciddi misin? Lütfen yapma.
Baba alırım bir ara.
Garip garip sesler geliyor, duyuyor musunuz? Çok korkuyorum. Şöyle kömürleri toplayıp meşale yapalım arkadaşlar. Ki korkmayalım burada. Çok karanlık çünkü ben korkuyorum karanlıkta. Ki hele ki böyle modda. Yani en azından video tamamen sabote edildi diye de düşünmeyelim.
Gördüğünüz gibi canlar. Bak bu demirin hatırına like atarsın be. Bak şu an bastın o like'a. Şöyle diyeyim, o vardığı yerini bulamasam bile buraları buldum. Bayağı iyi demir çıktı yalnız canlar. Oha, daha da çıkıyor. Bir tane daha çıktı sandım ya. Gözlerim bozuldu galiba. Demin orada mıydım ben ya? İyice şizofren olacağım. Eksi kırk altıya gidiyoruz canlar. Evet. Demin eksi on altıdaymışım. Ben dedim bu saatten sonra yapı spawn olmaz benim. Derinlik anlayışım mük. Her an baskın yiyebilirim. Gene dediğim o
Yeter lan yeter! Yeter!
şey. Ben videoyu burada kaparım ya. Bir daha uğraşmam. Diyecek söz yok. O ana kodumun yerinden böyle düşüyorum böyle. Yani baksanıza şunun şurasında on, on altı dakika kaldı videoda çekebileceğim. Ben oraya inemem zaten. İnmemin de yolu yok.
<laughs>
Ne yapayım yani, kapatırım birazdan yani belki yüksek ihtimalle. Yok yani yolu. Ne yapayım? Herkes kendi işinde gücünde. Zaten tek yapacağım hiçbir şey de sarmaz. Giderler beni. Tekrar mokoko yaparlar.
Mokoko yapıyor bana.
Ne yapayım yani? Kapatırım ben. Birazdan. Videonun başlığı mokoko olduk.
Mokoko yapıyor bana.
Bölüm dört. Videonun başlığı neydi? Fena kaybettik gibi bir şeydi. Bölüm beş. Mokoko olduk.
Yapıyor bana. İki sefer.
Öyle söyleyeyim. Üzdü bu bölüm. Bölüm üzdü. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Oraya gidemiyorsam niye video bitsin ki? Madeni keşfedemediğim yeri var daha. Şöyle elimize gidelim arkadaşlar. Şu, şu ağacı komple kırsak bence bize yeter. Sünger Bob'u yanımıza alalım yemek kaynağı olarak. Maden orasını keşfedelim biz de. Belki bir şeyler oluruz.
Ne gibi kırk açı
Korkuyorum. Arr. Ne yaptım bilmiyorum bile. Bana run yazdı. Arr. Subway Surf oynuyoruz. Gün bilmem kaç. Buraya gittiydik ya. Şurada bir yerde bir yer vardı. Aha. Orası.
Bunda beş tane vardım varken de rahat geziyordu.
Arr, sarkıtlar yüzünden. Bir dakika. Canım okudular. Sünger Bob'umu ver ver ver. Sünger Bob'umu ver ver ver. Bana yengeç burgerimi ver.
Ama
Sarı pipi, sarı pipi, yengeç burgerimi ver.
Yeter lan yeter!
Anneni sikeyim Creeper. Kılıcı da aldılar gördünüz. Evet, gidip şimdi kılıç yapalım. A few moments later. Yani şansında böylesi. Ne oldu? Ne oldu? Evet, ne oldu? Anlatayım. Bir saniye. Kanday.
Yeter lan yeter!
İyi ki bir başımıza maden yapak dedik vallahi ya. Bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi canım yok. Sünger Bob bana yengeç burger verip canımı fırlıyor. Başka zaman mesela tek bloğa düştüğüm an gelirler arkadan pat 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 makoko yaparlar.
Yapıyor bana. Sana iki sefer.
Bana. Şimdi gelmiyorlar. Herkes işi düşünce geliyor işte. Ee, bu hayatta böyle. Arkadaşlar o bize yengeç burger vermezse biz de Köfteci Yusuf burgeri yaparız. Köfteci Yusuf'un
Köfteci Yusuf'un yanındayız.
yanındayız. Oynanan oyunların farkındayız deyip burgerimizi gömeriz.
<sighs> Şöyle alalım. Sarışın filadığımda bir yıldız geliyor. altı yaşında çocuk güzeli. Gördün mü Sünger Bob? Bana mokoko yapamayacaksın. Bakın gelin size bir anlaşma yapalım. Ben montajda aşırı emek göstereyim. Siz de gelin. Videomu like atın. Nasıl fikir? Lütfen like atın. Bir kan- Anneme YouTube kanalımı başardığımı göstermem lazım arkadaşlar. Sürekli beni darlıyor. Gece diyor. Birlere ikilere kadar yatmıyorsun, oyun oynuyorsun diyor. Ondan dolayı başardığımı göstermem için like atmanız lazım ki o da beni darlamaz. Nasıl bir anlaşma? Bence gayet iyi bir anlaşma.
Girmiş. Hoş bulduk.
Dur. Bir saniye yapamadım. Her. Arkadaşlar durun, rezil oldum. Dur. Bir dakika, şöyle gözükmüyor elim. Bir saniye. Dur. Onlar seni sevdiğimi bilmiyorlar. Öyle bir şey. Biliyorsunuz değil mi onu TikTok'ta gördünüz? Dur.
Evet ya, evet.
Onlar seni sevdiğimi bilmiyorlar. Böyle bir şey. Yok benim arkadaş, benim derdim bitmez. Ben tek madene girdim ya. İlla mokoko mokoko.
Yeter lan yeter!
Koko. Yaratıklar benden bunu istiyor arkadaşlar. Bakın. Birbirine run yazdı. Ne, şizofren oluyorum ya da başkasına geldi bana da yazdı. Bence şizofren oluyorum. Bir terim var arkadaşlar. Buraya böyle güven duvarı diye bir şey yapalım. Kapı koyalım. Bakın görüyorsunuz mu? Aşırı korkunç. Bir saniye arkadaşlar, ekran görüntüsü alacağım. Bu uğra değer. Aldım. Arkadaş grubumu açacağım arkadaşlar. Oyun istiyor abisi denilen o köpek bu arada bu. Pek öyle durmasa da. Oyun istiyor abisi. Oyun istiyor. Arkadaşlar zindan buldum. Let's go. Çok turistik bir yerdeyiz şu an arkadaşlar. Burası ee, Kürdistan. Ne diyorum ya? Bok gibi espri, kes burayı ya. Siktir et. Olmayan bir yerin turistik gezisini yapamazsın ki.
Lan. Ne? Ay, demir bulunca benim mutluluk. Şu an iPhone on altı Pro Max kutu açılışı yapan kız gibi hissediyorum kendimi. Şundan bir otuz beş tane olmaz. Creeper. Şundan bir otuz beş tane olma işi yok mu? Creeper. Var var, bundan bir otuz beş tane olma işi var. sekiz. Az kalmış. Bunlar da ne biçim cinsi insan anlamıyorum. Demin arkadaşının içine girmişti. Vallahi bu Sünger Bob'u hiç anlamıyorum. Arkadaşın ırzına geçti demin. <sighs> Orayı söyledim mi la ben? Arkadaşlar arkasında gözleri olan pezevenk geldi bana arkadan. Mokoko. Ee, ben de öldüm. Şimdi eşyalarımın olduğu yeri arıyorum. yüzde doksan kaybettiğim gibi eşyaları. Yani bana Mokoko. Arkadaşlar yeni bir şapka aldım. Sarı e, lezbiyen şapkası diye geçiyor
Lezbiyen saç stilim nasıl?
arkadaşlar. Aşırı iyi bir şapka. Size tavsiye ederim. Canlar, bu bölüm bayağı şeyler yaptık. Siz de bu bayağı şeylerin çıkartalım. Ve bay bay. Mucuk. Bir dahaki bölüme demir olarak karşınıza çıkarım. Miyim? Çıkamam. Kamera arkası oynamıyorum. Hmm, bir dahaki korku bölümünü ne zaman yayınlayacağım? Salı bir dahaki korku bölümünü görecek.